Sayın seyirciler, Kahramanmaraş depreminin sembol isimlerinden de 9 yaşındaki Yağmur. 40 saat sonra enkazdan çıkartıldığında çok üşüyorum, ellerim bembeyaz oldu. Anneanneme gitmek istiyorum sözleriyle de hafızalarımıza kazınmıştı. Yağmur'un tedavisi devam ederken hastane odasında ona bir sürpriz yapıldı efendim. Gönüllü müzisyenler gittiler. Şarkı söylemeyi çok seven Yağmur için hastanede konser verdiler. O şarkılara Yağmur da eşlik etti.
Çok üşüyorum baba.
Tamam bak rüzgarı da kesiyorum bak buradayım, gitmedim bir yere.
Şu görüntüsünü bir alayım.
Ufacık bir delikten görünüyordu yüzü. İlk sözü "Baba çok üşüyorum" olmuş, bu sözleriyle hafızalara kazınmıştı küçük Yağmur.
Çok üşüyorum baba.
Tamam bak rüzgarı da kesiyorum bak.
Şarkı söylemeyi çok seven çocuk için gönüllü müzisyenler devreye girdi. Yağmur'A hastanede mini konser verildi. 9 yaşındaki Yağmur Albayrak, Kahramanmaraş'ta 7 katlı binanın enkazında 40 saat kaldı. Arama kurtarma ekipleriyle yaptığı konuşma ile depremin simge isimlerinden olmuştu.
Çok üşüyorum baba.
Tamam bak rüzgarı da kesiyorum bak.
Ellerim bembeyaz olmuş. Çok üşüyorum.
Bak deliği açtılar bu güneş oradan çıkıyor.
Bak yaklaştılar sana Yağmur. Yaklaştılar şu an, senin hemen yanındalar, koltuğun oradalar.
Hemen koltuğun oradalar bak, orayı deldiler.
Tamam mı?
Gitmek istiyorum eve.
Tamam.
Anneanneme gitmek istiyorum.
Anneanneme gitmek istiyorum diyen Yağmur'un tedavisi Elazığ'da sürüyor. Sağlığına kavuşmaya başlayan Yağmur'un odasına enstrümanları ile gelen gönüllü müzisyenler küçük kızla birlikte şarkılar söyledi.
Ben şarkı dinlemeyi çok seviyorum ve en sevdiğim sanatçı Deniz Toprak'la görüşmek istiyorum.
Yağmur'un bu isteğine şarkıcı Deniz Toprak'tan da cevap geldi. Toprak, sosyal medya hesabından Yağmur'un sözlerini en yakın zamanda yanındayım meleğim diyerek yanıtladı.
Dört yönden esse her yeli, göz göz olsunlar çatlasın. Üşümesin hanım eli, yere düşen kar çatlasın.